Daha bu olaylar olmadan önce de Pınar düello zamanı hatırlamıyor musun? Kiminle yan yana gidiyordu? Birinin yanındaydı ve sonra orada da mesela işte geçen sene bunları yaşadık. İşte bana saldıran görüyorsunuz, ben kendim işte çok sakin kalabiliyorum ama bana saldıran birisi vardı falan. Yani hani bunu orada anlatan insan zaten adaya indiği ilk andan itibaren bütün arkadaş çevresine anlatmıştır yani.
Bir geliş anı var mı adaya?
Hani o yüzden şimdi aslında bence işin kötü tarafı şu işte, hani bence Sema'nın rahatsız olduğu kısım da bu. Hani sürekli şiddetle alakalı bir şeylerin örneklendiriliyor olması can acıtan bir kısım. Ama onun bir de ön tarafına bakarsan, bunun öncesine baktığında senin kadınlığınla işte ne bileyim fiziksel özelliklerinle dalga geçen, seni yermeye çalışan, işte anneliğinden vurmaya çalışan.
Anneliğinle.
Şimdi bunları söyleyen de bir insan var. O zaman ne yapacağız? Sadece şiddet ya da temas olayın değil, o zaman ikisini de aynı teraziye koyup hani o onu yapmış, bu da bunu yapmış sonucunda. Bu bunu demiş, bu da bunu demiş. İkisini aynı şekilde konuşuyor olmamız lazım.
Murat abi. Katılıyorum.